Hem, hem. Canlı yayın keyfi. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlaşım. Olmadı. Tekrar alıyoruz. Bu işte videoların arka planları. Sarı saçlarıma deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban. Merhaba, videoma hoş geldin. Arkadaşlar bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda canlı yayındayız. Evet, bu kadar, bitti, canlı yayındayız. Bugün canlı yayındayız. Sağ alttan da gördüğünüz üzere videodakilere selam veriyor canlı yayındaki insanlar. Yok değiliz dendi bir tane. Ha YouTube, evet, gördüğünüz gibi size selam veriyorlar. Bu videoda her zamanki gibi troll yapıyoruz. Oha, çok şaşırdınız değil mi? Ne kadar farklı bir içerik. Oo. Nasıl troll yapıyoruz? Bugün çok farklı bir içerik. Gerçekten inanılmaz. Bunu daha önce hiç yapmamıştık. Yani bugün insanları trolleyeceğiz ve yani bunu daha önce hiç yapmadık. Bu nasıl olacağını çok merak ediyorum. Gerçekten kanalımızda çok farklı bir içerik. Asla yapmadık bunu. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Şimdi amaç şu. Bak, kovanlar var. Gidin izlemeyin diyen var. Kovmayın. İnsanları kovmayın. Siz de açıklamadaki linkten Twitch platformunda beni takip edip yayın açtığımda haberdar alabilirsiniz. Şimdi buradaki trollün şöyle bir farkı var. Chat'teki insanlar nasıl trolleyeceğime karar verecek. Arkadaşlar bu arada birbirinize savaşmayın. Şimdi yorumdakiler yayındakilere laf atacak, yayındakiler yorumdakilere laf atacak. Öyle şeyler yapmayın. Biz dostluk ve kardeşlik var sadece burada. Hemen yorumlara bakıyorum. Bana bir adet troll fikri vermeniz gerekiyor. Görünmez korkutmacalı olsun. Daha detaylı. Daha detaylı. Envanter sil çok abart. Katman kayası. Katman kayası tamam. Tab'dan birini seçelim. Şöyle bir bakalım. Tabii gizlenelim ilk önce de. Tab'dan isim seçtim. Berat Oh elli dört. <laughs> Tamam, Berat Oh elli dörde gidiyorum. Selam. Ne haber Berat? Şimdi yanına katman kayası koyacağız. Bakalım. Berat'ın genellikle yanına katman kayası koyulmuyordur büyük ihtimalle. Bakalım ne yapacak. Ne haber Berat? Berat galiba her gün yanına katman kayası konuluyor Berat'ın. Neyse bunu kıralım da iz bırakmayalım arkamızda. Hiçbir troll arkasında iz bırakmaz. Bunu da unutmayın. Berat, Berat her zaman katman kayası görmüyorsun Berat. Bir şey yap. Bir, kafanı oynat, bir şey yap. Ne oluyor? Ha, ne oluyor? Oh tamam tamam tamam. Arkadaşlar beyin sinyallerimizi aldı. Beyin sinyallerimizi aldı. Şu an beynimden sinyalleri göndererek ona mesaj yolladım ve tepki vermesini sağladım. İşte böyle işler böyle işliyor, tamam. Bu ne? Ne bileyim ne? Yazalım. Katman kayası diyelim. Ne kadar açıklayıcı değil mi? Katman kayası dedik. Bir şey yazdım. Ben göremiyorum ama bir şey yazdığını. Şunu biraz büyütelim. Berat bir şey yazdı mı? Gören var mı? Ne oluyor yazdı sadece. Tamam, Berat büyük ihtimalle her gün katman kayası görüyor. Pek de bunu şaşırmadı. O zaman Ber... Ber... Bir dakika, Berat'ın bölgesi bu. O zaman bir dakika bir dakika Berat'ın bölgesine neler yaparız? <laughs> Sukus. Yokuz. Yokuz. Berat suyuna bir şey oldu Berat. Valla. Şş, bir bak oğlum, valla suyuna bir şey oldu iş. Su, suya ne oluyor? Bug mı var? Bug mı? Bug mı var yazdı. Ya ne oluyor ki acaba? Baktık Allah bir şey oldu. Ben hiçbir şey yapmadım. Hiç ben dokunmadım, şahitsiniz.
Cosmos ben.
Hiçbir şey yapmadım. Elimi sürmedim. Bir daha bakalım. Komik. Vallahi komik. Tuk.
Yakıştıramıyorum gerçekten. Bu suyu kim yiyorsa yakıştıramıyorum. Tamam Berat, sana bir tane kazma vereyim güzel. Anlaşalım bak. Bu su kendi kendine halloluyor mu? Bir deneyeyim onu. Tamam oluyormuş Berat. Sana bir tane daha hediye göndereceğim ama bu gayipten gelen bir hediye. Tut. Şşş. Tut. Hop. Berat kazmayı da inceliyor. Oha yazdı. Tamam tamam. Berat'la anlaştık bir şekilde. Olduğu kadar anlaştık. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başka troll fikirleri alalım. Meteor da geldi. Troll yap. Wow. Wow. Beyin fırtınası. Evet, chatte büyük bir beyin fırtınası dönüyor şu an nasıl trolleyeceğim konusunda. Elmas ver. Elmas vermek troll değil. Yüksekten at. Ölür. Hayatı sorgulayıcı sorular sor. Raid at. Ney?
Anlamadım.
Birini yukarı ışınla. Tamam, ışınlayalım. Kime gidelim? Birini yukarı ışınlayalım ve F alt D X X. F alt D X X gidiyorum. F spawn'da. O zaman Eren Sami Y T'ye girelim. YouTuber. He, YouTuber diyor. YouTuber, YouTuber klanı kurmuş adam bak. Sana şimdi sihirli komutlarımı kullansam şu şekilde hop. Eren Sami. Evet. Eren Sami biraz e, hava alsın. Bak bu mesela troll değil. Bu iyi bir şey. Oksijen. Oksijen alıyor şu an arkadaşlar. Bak hava alıyor. Bak aşağıda biraz daralmıştı. Kendine gelsin dedim ben. İyilik yaptım şu an ona. Şu an Sami artık derin bir nefes alabilecek. Şimdi aşağı indi. De- nefes almış mı? Bir suratına bakalım. Şöyle bir bakalım. Gayet iyi gibi. Bakıyorum. Evet. Şeker kamışlarını çalayım ben size. Şeker kamışlarını çalıyorum arkadaşlar. Şeker kamışlarını taşa çeviriyorum. İzninizle tabii. Sizin izniniz. Heh, tamam. Şeker kamışlarını taşa çevirdim. Bence iyi bir insan olduğumu düşünüyorum. Şeker kamışlarının neslini devam ettirelim diye. <laughs> Chat'te Kemirgen altmış beş var. Bir dakika. Bunu geri alalım da şimdi insanlara zarar vermeyelim. Kemirgen altmış beş. Bu ne abi? O kemirgen niye böyle oldu? Kemirgen ne olmuş? Kemirgenin farklı bir varyasyonu var. Biraz değişmiş bak. Bir, bir, bir değişiklik var. Bir makyaj yapmış kendine. Görüyor musunuz arkadaşlar? Envanterine patates dolduralım. Tamam. Şöyle e, altmış beşin envanterini patatesle doldurduk. Gördüğünüz gibi patatesleri var artık. Dünyamıza geri dönelim. Bunlar bir işe yarıyor mu acaba? Van. Abi kemirgen Vanlı. Bak Vanlı kemirgeni bulduk. Tamam güzel. Şuradan bir çıkayım. Ha, bir dakika. Bak şunu şunu kapattığında tak ağzı durdu, gördün mü? T N T ile evini patlat. Biraz üzülebilir ama ona. Ama evini silebiliriz mesela. Bakalım. Bakıyorum. Barans. Barans'a gidelim. O Barans'ın evi var, bir yeri var. Tamam. Güzel. Şimdi Barans'ın bölgesini tamamen siliyorum. Değil mi? Doğru anladım. Şöyle buradan aldım. Buradan aldım. Buradan aldım. Şöyle bir şey yaptım. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Yüzünden korku, heyecan, üzgün. Abi ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Tamam geri getireyim, kızma. İyi mi? Oldu mu? Hayır.
Herkes öldürür sevdiğini.
Hayır.
Tamam, ona arkadaş verdim. Hayır. Disguise troll yap. Duruyor mu okum? Duruyormuş. Neye dönüşebiliyoruz? Zombi mi oldum şimdi bakayım. <laughs> Böyle bir şey çalışıyor mu? Dın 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 dın. Lan vurmaya çalışıyor, vurmaya çalışıyor. Kaçıyorum. Lan vurmaya çalışıyor. Hayır, zombi. Zombi tekneye binip kaçsa komik olur mu? <gasps> Arkadaşlar tekneye binince zombi olmuyormuş. Sonu fark ettim. Bence görmedi, bence görmedi. <laughs> Tamam. Ama yüzen bir zombi var en azından. Abi nereye geliyorsun? Zombiden ne istiyorsun? Bak çok çok istiyor. Bak hala kovalıyor beni. Hala kovalıyor. Tamam, şöyle bir gizlenelim. Tamam. Arkadaşın yanına bir zombi olarak uğradık. Tamam mı? Bak. Bir dakika. Daha iyi bir planım var. Daha iyi bir planım var. İzliyor musunuz? Şuraya tavuk olarak gideceğiz. Tamam. Bu efsane bir şey ama. Bunu buraya gelsinler bir. <laughs> Bak, dünyanın en iyi olayı bu. Birinin envanterini siz. Arkadaşlar siz çok acımasızsınız. Bakın yapmayın böyle şeyler. Bu arada bir şey diyeceğim. Videoya like attınız mı? Arkadaşlar galiba ben videoya like atılmamış gibi gördüm. Bu, onu bir hissettim. Bir yazar mısınız bir siz de yayındaki arkadaşlar? Bir yayında ay, videoya bir like isteyin bir. Onu bir unutmasınlar. Siz nasıl attınız? Daha yayınlanmadı. Durun. Normal bir tavuk olarak yürüyeyim ya ben. Ne olacak şöyle. Gidiyorum. Gidemiyorum. Ha. Bıt bıt bıdak. Bıt bıt. Bıt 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 bıdak. Bıt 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 bıdak. Bıt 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 bıdak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Şimdi vurulamayan bir tavuk gerçek. Yani bilmiyor musunuz buna? Hop ben kaçtım. Apache var. Apache'ye gidelim. Apache. Apache ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Şuradaki suları bir alalım. Sularla başın dertte gibi ben şu suları bir alayım. Sonra sana bir yardımcı olayım. Şunları bir kırayım. Tamam mı? Apache burada mısın?
Bir şey mi oldu?
Bir dakika, bunda boss olarak karşısına çıksam komik olur muydu arkadaşlar? Bu muydu? Bu, bu, bu mu? Dur dur. <laughs> Ben balığım, vallahi balığım. Abi vallahi balığım. Abi balığım ben. Abi. Abi benden hala, bir dakika, benden korktu galiba. Bir tane vurayım. Helalinden bir tane de vurdum vallahi. Ha geliyor. <laughs> Kıra kıra vuruyorum biraz hoş değil ama. Ne oldu? Ne oldu? Balıkla savaşabileceğini mi sandın? Ha? Balıkla savaşıp... Aa bir de yukarı çıkıyorsun ha? Yok yok. Arkadaşlar balıkla savaşamaz. Uçarım bak gerekirse. Hop. Apache. Balıklara özgürlük. Hop. Öyle hamsi deyip geçmeyeceksin yani. Bak pıt pıt vuruyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Hop. Hatta biraz kritik vurayım. Aa tak. Ha, öyle kalırsın. Tamam. Her şakanın da bir sınırı vardır arkadaşlar yani bu ne? Tamam arkadaşlar, her şakanın bir sınırı vardır. Balık olduğumu kimseye söylemeyin bak. Bu aramızda kalsın.
Bekar şair. Allah Allah. Bak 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 bak. Yaptığı harekete bak bak. Yani kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz. Bu hareketi yakıştıramıyorum gerçekten ve ben buna isyan ediyorum. Buna isyan ediyorum. Buna isyan ediyorum şu an. Şu an buna isyan ediyorum. Bunun olmasını reddediyorum. Katılıyor musunuz bana? Gerçekten ayıp diyorum ben. Kaçıncı yüzyılda gerçekten şunun olması beni ayıp ediyor ve şu an oraya bir e, köylü olarak katılacağım. Bir dakika, disguise. Köylü oluyorum ve ha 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 ha. <laughs> Ne oldu? Sneak use. <laughs> Arkadaşlar bugün de tipim böyle. Ee, nasılım, yakışıklı mıyım? Beğendiniz mi beni? İnşallah yakışıklıyımdır. Abi bekar şaire bir tabela koysam mesela. Arkadaş olalım mı? <laughs> Çok kötü, çok çok psikoloji bozan bir şey yani. Ayrıca göremiyorum. Arkadaş olalım mı yazdım sadece. Neyi düşündün ki bu kadar? Sorguladı bir an. Abi sadece cevap yazacaksın, ben okuyorum. Ha. Ha ha. Benim arkım yok. Hayal bu, biliyorum. Abi bir dakika, şimdi videodayız ya, bunu hemen arkadaşlar şimdi yayında bir dakika bunu düzeltmemiz lazım. Daha koyu bir şekilde okuyacağım, okuyacağım, okuyacağım bunu baştan alıyoruz. Şimdi editör, ha, okuyamadım. Arkadaşlar bu editör işleri böyle işliyor. Oraya şunu yap, buraya bunu yap. Mesela set edit yap diyorsun, yapıyor mesela. Mesela şuraya Boğaziçi Köprüsü'nün e, fotoğrafını koy desem koyar mı? Koyar. Sen gerçek değilsin. <laughs> O kadar mı kötü ya? Evet diyorum ve izleyin şimdi, bakın bakın nasıl üzülecek. Dunk. İlaç, ilaçlardan aldı. Yapacak bir şey yok yani. Bizim de arkadaşlığımız bir yere kadar. Yani böyle herkesle arkadaş ol. Abi ha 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 yeter, şu sesi kapat. Kolay gelsin. Bir şey maceracı. Dağa tırmanıyor. <laughs> Abi blok koysan daha kolay gibime geldi. Niye acı çekiyorsun? Bak ama mesela şey, yani bir güç var burada, bir emek, bir şey var yani. Ben buradaki bir güce inanıyorum. Buradaki enerjiye inanıyorum. O yüzden ona daha kolay yukarı çıkmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi şimdi şu şekilde gördüğünüz gibi daha kolay yukarı çıkmasını sağladım ona. Abi şakadan da anlamıyorsun sen de. Şaka yaptık yani. Evet, erkekler birbirine nasıl şaka yapar? Sağ ol, çok iyisin. <laughs> Eyvallah arkadaşlar. İyi ki varsınız. Tamam, o daha şey yapalım. Daha normalini yapalım. Yardımcı olayım. Ufak bir şakaydı sadece. Gidiyorum, tamam. Hmm, hmm. Ben herkese şimşek çakıyorum. <laughs> Abi gerçekten sunucu sahibi olmak ne kadar eğlenceli. Bak bak tepkilere bak. Tepkilere bak. <laughs> Sunucu sahibi olmak çok eğlenceli arkadaşlar. Herkese tavsiyemdir sunucu sahibi olmak. Siz de oyna nokta chicken nokta com'a gelerek sunucumuza katılarak siz de sunucu sahibi olabilirsiniz. <laughs> Ne kadar eğlenceli bir şeymiş bu. Bu arada abone olmanız da yeterli. Bak abone olduğunuzda böyle şeyler oluyormuş. Bu arada bir ev buldum. Ev kanka loot için.
Bu bir not, bu bir tabela, bu bir yazı, gizemli yolcu. İstediğini yap, özgürsün ama hiçbir şey yok. Balkona bir not bırakır mısın? Peki bu notu neden istedim? Abi bir dakika, burada ne olmuş? Evet, mister Barış. Ne oluyor burada? Bir dakika, bir dakika. Burada, burada bir şey dönmüş. Burada bir olay dönmüş. Allah Allah. Tamam arkadaşlar, ben buraya bir imzamı bırakıyorum o zaman, tamam mı? Her videoda olduğu gibi buraya bir imzamı bırakıyorum. Bak buradaki olayı çözün, tamam mı, buraya gelip. Şimdi kendime bir tane katman kayasım var. Bir tane de bariyer alıyorum, tamam mı? Bir tane de kafamı alıyorum. Bak şöyle. Tamam mı? Bunu böyle, bunu da böyle, tamam. Buraya kafamı bıraktım. Bunu asla kıramazsınız, bir şey yapamazsınız. Buna, buraya müdahale edemezsiniz. Şöyle koordinatı da gösteriyorum. Bu videonun imzası bu, tamam mı? Bu videoyu izleyenler ya da yayından izleyenler buradaki olayı çözsün, tamam mı? Gelip buraya. Ben önceki videodaki saray yapan bir arkadaşımız vardı, Drake. Oradaki orada bir şeyler yapılmıştı gittiğimde. Bu videodaki imza da bu. Benim burada, ben burayı kendimi bıraktım. Ruhumu bıraktım buraya. Kendimi değil, ruhumu bur- burada. Koordinatları da verdim. Bak artık videodan mı izleyenler, yayınlardan mı izleyenler artık bir şeyler yapar. Burada bir olaylar dönmüş çünkü bunun bir çözülmesi lazım. Buraya bir ikinci Sherlock Holmes gelmesi lazım. Tamam, ben Chickenholmes olmuş olabilirim ama yani arkadaşlar ben zaten Sherlock Holmes'um, bunu kimseye söylemeyin.
Tanımıyorum abim. Kendine iyi bak.
Kendi dünyamda yaşıyorum. Kendimi Sherlock Holmes zannediyorum ve bu yüzden kendimi deliliğe vurup akıllılar akıl hastanesine kapattım. Burada ne dönüyor? Bu niye mavi zırh? Abi adam Fenerbahçeli. Fenerbahçe bu, bu Fenerbahçeli bak. Ya, ya Adana Demirsporlu ya da Fenerbahçeli. Bir olay var bu yani burada. Neyse inek olalım. Mö. Mö. Ara, ay, sızdım sızdım aralarına sızdım. Mö. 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 Vallahi ben şeyim, ineğim. Mö. Abi vallahi ineğim ya. İnanmıyor bak. Mö. Erkekler nasıl birbirine şaka yapar? Şöyle bir erkeklerin şakasını gösterelim. <laughs> Erkekler neden daha az yaşar? Sen ne yapıyorsun be? O ölmedi. Tamam, erkekler daha uzun sürede yaşayabilirmiş. Mö. Bu ne? Bu kromozom mu çarpı mı? Ne yaptın bu ne? Gezdim hep mantar miyomu var. Fidan bırakırsanız çok sevinirim. Son odunumla bu tabelaları yaptım. Fidan lazım. Gemi <laughs> Bak burada bir hayatta kalma hikayesi var. Fidan lazım. Odun değil lütfen fidan. Sağ olun. Ama hayatta kalma hikayesi var. Adına da mahsur kalmış. Odun olmadığı için de buradan gidemiyor. Abi tekne var ya burada. Ben bunun çözümünü biliyorum. Bir adet şundan, bir adet bundan, bir adet bundan izle. İzle. Bence iyi. Böyle oldu gibi. Şimdi burada gerçek bir hayatta kalma hikayesi vardı. Ona ben de hayatta kalma şansı alalım dedim. Yani çok istiyorsa şöyle de yapabiliriz. Şöyle böyle bir yardımcı olalım. Hani tekneyle uzaklaşabilir istiyorsa. Ona bir kötülük yapayım mı ya? Onun hayatta kalma hikayesini zorlaştırabiliriz aslında. Şöyle yapsak mesela yüz. <laughs> <laughs> Ee, bir sıkıntı oldu. Bir sıkıntı var ama. <laughs> Allah Allah ya. Bir, bir, bir sıkıntı, bir ters bir şey var. Bir olmadı gibi olmadı bu. Olmadı. Bunu düzeltelim. Bu olmadı gibi. Bunu bir şey yapalım ha. Ama o halledecek şimdi. Biz başkasına gidelim. Aha, Hacker Kral ve arkadaşları var. Onun, onun arkadaşları var. Tanıdıkları var. Yakınları var. Dostları var. Ben şey yok.
Anladın mı?
Bir dakika, buraya şöyle tavuk yağdıralım. Yine yorum, chatten gördüğüm kadarıyla. Şöyle tavuk yağmuru yapabiliriz. Evet. Burada büyük bir savaş döndü bu arada. Burada da farklı bir savaş var. Bunlar savaşıyor mu arkadaş mı? Arkadaşlarsa onların kafalarına tavuk yağdırayım. Her yer tavuk olmak zorunda. Sunucunun kuralı bu. Sunucuda tavuk öldürmek yasak bu arada arkadaşlar. Tavuk öldürdüğünüzde banlanıyorsunuz. Öyle bir şey var, böyle bir özellik var. Ve burası çok kalabalık bir yer. Niye bu kadar kalabalık bir yer burası? Aha. Zaki bir sağ kureşe bir sol kureşe vurdu. Orada alttan şeyden suyun altından kovalıyor ve öldürdü Zaki'ye. Başarılı bir şekilde rakibini alt ediyor. Burada Z Morteux'un e, ileri doğru atılmaya çalıştığını görüyorum. Şu anda Z, Z Morteux aşağı çekeyim ben onu. Biz orada Z Morteux. Tamam. Ne yapıyorsunuz? İyi. Abi onlar arkadaş değil mi? Arkadaşları kavuşturdum işte. Abi bir dakika, bu eve saldırmayı deniyorlar. Bu eve saldıracaklarsa hemen koruyalım arkadaşlar. Bu evi şöyle evi koruma altına aldım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ev artık koruma altında, bu eve giremezler. Güzel bir ev oldu. Ka- katıla- katılıyor musunuz bana güzel bir ev olduğuna? <laughs> Bak mi mimari desem var mesela bak. Ben iyi bir mimarım. Şu mimariye bak be. Onaylayın. Bir yayından o, onaylayın da bir görsünler bak YouTube'dakiler sonra bana kötü şeyler söylüyor. Ben üzülüyorum, her gün de ağlıyorum. <laughs> Bu arada like atsanız ya. Like atın, yorum atın, abone olun, yorum atın, bir şey yapın <laughs> yani şey. Neyse arkadaşlar evet e, gidelim, devam edelim. Bu ne? F B V S B J K sıfır otuz dört. otuz dört inşallah İstanbul'un plakasıdır, skor değildir. <laughs> Abi sence de biraz fazla gol atmamış mı ya? Bu şey mi, Liverpool'un intikamı mı? Ben onu anlamadım. Abi sen biraz fazla gol attırmışsın yani. İnşallah o İstanbul'un plakasıdır. İnşallah otuz İstanbul'un plakasıdır yani. Onu bir düzeltmemiz lazım. Yok ya böyle olmasın da şu. Hey. sekiz sıfır yapalım. Heh. Allah Allah. Ya ayrıca burası niye labirent mesela bak burada da çok fazla incelenmesi gereken detay var. Bu ne? Maden girişi. Peki bu ne? Bu şey bu? Bu surat mı bu? Ne oluyor yani bu? Allah Allah. Bu arada baksanıza yakışıklı adam ha. Yani bana benziyor diye söylemiyorum ama yakışıklı adam bak bak. Yakışıklı, zeki, komik. Şaka yaptım. Ne yakışıklı ne komik ne de zeki. Of ya. Bedava elmas. Arkadaşlar burada bu arada bedava elmas var. Bu sunucumuzun bir özelliği. Bunu biliyor musunuz? <clears throat> Videodakileri de anlatayım. Şuradan anlat, atladığınızda bedava elmasa sahip oluyorsunuz bu arada. Bu arada lav gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten atladığınızda elmas geliyor. Şöyle göstereceğim şimdi size. Atlıyorum. Bakın bedava elması yerine atladım. Boom! Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Gördüğünüz gibi atladım ve bedava elmaslara sahip oldum. Ee, siz de bu şekilde buraya atlayarak bedava elmasların sahibi olabilirsiniz. İlginiz ve alakanız için teşekkür ediyorum. Ha, end trolü. Bum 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 çıktım. Onun üzerine ok yağdırıyorum. Aha ne oluyor? Gökten ok geliyor. Ben bir şey yapmıyorum. Aha.
Erkekler nasıl şaka yapar? Böyle olmadı. Şey yapalım. Hmm, envanterini düşürelim şöyle. Sonra sana sarhoşluk verelim. Arka arkaya veriyorum şu an. Başka ee, buna şöyle yapalım. Sam Samet'i delirtiyorum şu an. Deli, deli bir Samet'i delirtiyorum. Ona başka ne yapalım? Hmm, random teleport yapalım. Şu an rastgele yerlere ışınlanacak bu şekilde. Sonra ne yapalım? Onu patlatalım. Başka ne yapalım? Ondan sonra da bir de ne yapalım biliyor musunuz? Yakalım. Sen nereye gittin? Nerede, ne yapıyorsun orada? Valla boğulursun. <laughs> Allah Allah. Neyse ben arkadaşlar ejder oluyorum. <laughs> Tamam tamam tamam. Arkadaşlar ejder oluyorum ben. <laughs> Abi en yapılacak hareket budur yani burada. Tamam arkadaşlar hallediyorum. Uçuyorum. Ejder abi ejder ejder. Ente ejder abi işte. Bu ejder. Bunu patlatalım sonra bunları. Nasıl patlatabiliriz? Bunlara e, patlayan ok yapabiliriz bir tane. Biz ejderiz abi sonuçta şimdi. <laughs> Ejder ok fırlatıyor arkadaşlar. Yeni update bu. Yeni update, yeni update. Ejder ok fırlatıyor. Ender Dragon var lan. Abi End'de Ender Dragon olması normal değil mi? Hayır, patlayan ok atan ejder gerçek olamaz. Şey, ben ejderimi kaybettim de senden fazla ejder var mı? Ejder'den Ender Pearl'le kaçamazsın ki, öyle bir şey mi var? Aa, gidemedi. <laughs> Ejder akıllı Ender Pearl atacağı yere gidiyor. Ejder'e benzemiyor muyum arkadaşlar? Şimdi Ejder onu havaya fırlatsa peki ne olur? İnelim bari, biraz dinlenelim. Samet'le arkadaş olalım. Samet, Ejder arkadaş olmak ister misin? Bak arkadaş olun. <laughs> Abi bakma öyle Samet. Samet öyle bakma. Samet öyle bakma. Tamam tamam şey yapalım. Enderman olalım. Daha arkadaşçıl. <laughs> Yapılması gerekeni yapıyorum arkadaşlar. İzleyin. Sihirli sözcüklerimizi giriyoruz. Enderman, Enderman, Enderman yapıyor abi, Enderman yapıyor. Abi Enderman'e bulaşmayın bak. Sinirleniyor, sinirleniyor. Enderman sinirleniyor. <laughs> Başka bir Enderman sinirlendi ona. Dur. Ne oldu, şok oldun değil mi? Bir dakika abi, biz Enderman değil miyiz? Işınlanabilmemiz lazım. Ender Pearl atarak ışınlanabiliriz. İyi bir Enderman'iz. Evet.
Tavuk.
Hazır mısın?
Evet.
Tavuk.
Hazır.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Twitch'e gelmeyi unutmayın.